Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne bayram? Huhu. Arkadaşlar, bugün bayram olduğu için bayramı kutlayacağız. Bayram vlog daha kısası. O için bir videomuza geçelim. Evet, bu kadar ya. Papyonu da süsledim. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Güzel oldu dediğinizi duyabiliyorum. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong. Zil çaldı. Zil çaldı. Oha, zil çaldı. Hiç kimse yapamaz. Tatlım, sen kolayını tut. Sen çok seviyorsun. Kolayına. Söyleyememem şaka mıdır? Aa nenem hoş geldin bir tanem. Anneannem, bu benim tek anneannemdir. Hoş geldin. Anneannem otur.
Hoş bulduk evladım.
Hoş ne diyeceğimi unuttum. Evet. Nene, ay, nene, ay, kolayına.
Sağ ol evladım.
Bayramı kutlu olsun.
Al evladım sana para.
Aa, bak, pala pala. Teşekkürler nene. Teşekkürler, teşekkürler. Palam, ilk palam. <laughs> Çok güzel oldu. Hoş geldin bu arada anneanne.
Hoş bulduk evladım. Nasılsınız? İyi misiniz?
<coughs> Rose, yani Lisa, neden hasta oldun? Neden? Ya hastayım ya, bir bırak beni. Keşke Kitty ablayla yani Kitty ablayla Lena abla gelse. Gelirler biraz. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Hoş geldin Lena abla, Luna abla.
Hoş bulduk.
Yuppi.
Sana ne oluyor ki böyle?
İyi lafın üstüne gelirmiş. İyi lafın üstüne gelirmiş.
Sen niye böyle mutlusun ki?
Dedim ki keşke Luna ablayla Lena abiye gelse, geldiniz. İyi lafın üstüne geldi.
Evet.
Hadi hadi.
Hadi geçelim.
Canım ablalarım. Bunlar benim ablalarım.
Hadi geçelim hadi.
Niye tokamı çıkarttın Lena abla? Bayram bayram gıcık etme. Dur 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 dur. Otur otur. Sen de otur. Dur dur otur otur. Bekle bekle. Nefes al ver. Sakin. Sakin. Sakin abiye bırak. Abiye bırak. Bayramı kutlu olsun.
Senin de bayram kutlu olsun.
Bayramı kutlu. Para vermeyecek misin?
Tabii ki de.
Para vermeseydim sana bir Osman tokadı çakardım.
Ben sana vermem.
Başam.
Tabii ki de sana veririm.
Vermem dedin az önce gıcık. Bayram kutlu olsun Luna abla.
Teşekkür ederim canım kuzenim benim. Al paranı.
Hey parayı da ücretmeden elinden çaldım. Çok zekiyim.
Lisacığım ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum abi ya. Dur, koyayım sıktım mı ben size? Çıt, çıt.
Sıkmadım bana. Ay teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bayramdır, teşekkür boşa ediyorsunuz. Bak.
Hele bak bak bak. Ben geldiğimde bu kadar sevinmediniz. Kuzenleriniz geldi hemen sevindiniz.
Ya anneanne bak sen bu kadar önemlisin. Gücümüz yetmedi senin bu kadar önemli olmana. Anla artık.
Ya nene ben sen.
İyi laf bile yetişmiyor ya bunlara.
Ay sen sinirlenme ya.
Sinirlenirim.
E tamam ya.
Bu bayramda da güzel geçse. Çiçek vereyim. Bir kim gelse vereyim. Kim verse kim vermeyeyim. Ya da vereyim. Bu çiçeği kim alacak? Bu çiçeği kim alacak? Otur. Bu çiçeği kim alacak? Bu çiçeği kim alacak? Bu çiçeği kim alacak? Sen alacaksın. Teşekkürler. Hey papyona aşık oldum.
Miau.
Bu çok tatlı.
Sen bilmiyorum.
Çok zeki. Hiç kimse böyle yapamaz.
Lisa gelsene buraya, seni öpeceğim.
Bana Allah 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 Allah.
Evet ya.
Tövbe bismillah. Ölüm vakti geldi. Bunlar çok kötü yapıyor. Allahu Ekber. He abi gelmesem alabilir mi? Siz öldürüyorsunuz da.
Ama bayram.
Yok ki ben büyüyeceğim.
Ama bayram, hadi gel bakalım.
Öleceğim, öleceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah ölmem. Allah bismillah. Evet.
Gel.
He. Allah hayret. Hiç kimse beni öpmedi.
Gel öpeyim ya. Gel.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Yanağımı sıkmazlar. Değil mi?
Gel. Bayram kutlu olsun. Çok yumuşaksın.
Ya yanağımı çıkmayın.
Ama çok tatlısın ya.
Yanağımı çıkmayın.
Kurtarın beni.
Öleceğim, kurtarın. Allah kaçtım. Bismillah papyon. Papyon. Ölüyordum. Kaçtı. Heh.
Evet ya, hiç sevemedik ki. Bu kız da anne çıktı ha.
Hiç sevdirmez kendini.
Evet.
Bu kızlarda bu ara değişiklik var, biliyor musunuz?
Evet işte bir kere sevmemize izin gerekiyordu.
Sen nereden biliyorsun kız Hatice?
Aa, ben adımla dalga geçmesene.
Sen adın Hatice mi?
Şakasına söyledim ya.
Bak bu ara kendini hiç dokundurmuyor. Hiç sevdirmiyor. Hiç. Saçısına bir dokundursak 3. Dünya Savaşı çıkarır.
Evet doğru diyorsun.
Bak. Bakın. Şimdi bana bir dokunsa Allah ekber ev kafanıza yıkılabilir.
Böyle yapabilirsin.
<coughs> Yıkılabilir. Onun için bana erkeğini ver. Her şey güzel. <laughs> Gülü sevdim. He. Aklıma geldi. Gülü sevdim, dikeni bakkı, güngüyü sevdim. Güneşi bakkı, tam dedim bugün. O benim yiyeceğim neş odada hasta yandım. Oh, bir hafif etmedin sana roman yazdım yo. Artık sana der selam de vela eyvallah. Ben yan yedim seni, yorma kendini, sattın aşkını yok iadesi. Anladım seni, karıl ifadesi burası bir. Aman. Hadi biz şarkımızı söyleyelim. Abiler, abiler, seyirci, seyirciler, gel. Kim geldi? Kim o? Biziz biz. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu sesle. Hadi gelin gel. Dur. Bayramı kutlu olsun işte.
Senin de.
Bayramı kutlu olsun. Ya bir duy bayramın kutlu olsun. Abilerim bir tanesi. Oh. Geldi. Hadi sen de geç. Dur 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 dur. Dur dur. Otur. Dur oturma. Dur dur dur. Bir dur bir dur bir dur. Kolay ne nerede lan? Kolay neyi rahmetlik yapmışsınız? Abiye kolayla rahmetlik olmuş. Al tatlım burada. <clears throat> Neden bunlar şişmiş? Şişmiş ya. Konuşsanıza.
2 saat neredeydin?
Ben burada şarkı sergiledim.
Aşkım neredeydin?
Bak sevgilisi geldi bizi sattı.
Sus ya.
Susmadım. Heh. Evet. Hadi eyvallah. Şimdi ben bunu odama bırakayım. Hadi papyona çiçeğini. Bu arada benim gıcık adım nefretli Allah'ın belası şerefsiz çocuk neden gelmedi acaba? Ding dong ding dong.
Kim o? Yani tövbe estağfurullah, sesi kesilmiş. Ver. Ver parayı. Tamam. <laughs> Bir şey yapamadı. Allah bismillah. Hoş geldin. Hoş geldim. Hoş buldum.
Bir de bana diyor bizi sattı asıl.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Canım canım bir tanem. Hoş. Çekil. Çekil. Ayıp ayıp. Burada ya, önünüzde 4 yaşında çocuk var. Çok ayıp yapıyorsunuz. Evet. Çekil. Çekil yan. Önünüzde 4 yaşında çocuk var. Çekil, siz köleler burada durun. Ablalar. Burada kadınlar var. Abilerin bir tanesi, sen buraya geç. Hatta sen otur otur. Oturma yeri yok ki. Ama.
Ay ağlama boşun yere ya.
Ben bir gideyim. Ben bir gideyim liseye bakayım ya.
Ay tamam iyi olur bir bak.
Ay Murat önümden çıksana. Lisa ne oldu?
Ya tabii şey kalmadı. Konku o bir gıcıkları, şerefsizleri yok.
Tamam. Babaannem birazdan Hasan gidecek. Gel onun yerine oturtalım.
Tamam mı? Öyle mi?
Tamam.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi. Hadi anneannem git. Hani anneannem sen yaşlısın. Bu kadar uzun süre kalınmaz. Değil mi? De çok mutluyum hadi.
Hadi gidelim.
Abicim sen buraya otur. Abilerin bir tanesi.
Çok teşekkür ederim Lisa.
Abilerin gülü.
Ay
Abi sen ne yapıyorsun?
Lisa.
Kızlar boş boşuna mı durduk? Dedikodu yapsak da.
ya abla nasıl getirmişsen?
Kızlar derken pardon. Neyse. Siz biliyor musunuz bizim bir tane komşu var ya, yan komşu.
Evet.
Bütün pisliklerini alıyor, bizim evin önüne atıyor.
Evet. Ay şikayet et.
Güvenliğe şikayet edeceğim de o sefer de diyor ki ay ben yapmadım. Kameralar da o yan bizim evi göstermediği için. Tabii.
Ay çok şey ya. Üzücü bir olay.
Evet.
Daha çok sinir edici.
Evet.
Evet bazı komşular çok kötüler.
Bacanak. Biz burada kaldık bacanak. Bacanak ne?
Evet bacanak ya. Bizi sattılar, kendi kadını kadın konuşuyorlar. Murat'ı niye aldılar ya? Benim şeyimi. Benim çocuğumu niye almışlar? Murat evladım buraya gel.
Ne oldu?
Ne oldu baba? Bir şey olmadı. Oraya gitme. Onlar kadınlar ya. Bizi kovdular. Sen de gitme oraya, olur mu?
Ya bu benim eşim. Burada kalacak.
Ne eşim mi? Murat oğlum ne zaman siz evlendiniz?
<laughs> Şaka yapıyorum. Ama bu hiç bana kötü davranmamış. Bu çok iyi bir kalp gibiyim.
Lisa evladım sonra aşık mı oldun?
Ya sen bu arada 4 çocukla konuşuyorsun. 4 yaşında bir çocukla konuşuyorum. Bir, belki çok sevebiliyorum. Aşık olmadım tabii. Saçmalama.
Olmuşsun olmuşsun, çok belli.
Hı? Bak onun boyuna bak, benim boyuma bak. O erkektir, bu kız. Ben kızım.
Tamam işte kızlar erkeklerle evlenmiyor mu? Erkek erkekle mi evleniyor peki?
Ay tamam kavga etmeyin ya. Burada dursun Murat.
Ya sana soran yok, sus. Baldı sus.
Bir git.
He.
Küçücük çocuk var. Git. Bak sen o çocuğa bir çakacağım elimin tersinden.
Sana ne lan baldı, seni döverim ha bak. Acın mı?
Kim kimi baldızını dövüyor?
Geliyorsa da gel de.
Dövem. Ağzını sıçacağım seni. Al git siktir yanına.
Allahu Ekber. Bismillah.
Aa.
Evet, işimi bitirdim. Çok mutluyum. Evet, bravo bana.
Ay ne yaptın adama?
O şimdi başka bir ülkeye uçabilir.
Ne bu buradaydı?
İran'ya güvenmeyin.
Ay nasıl uçtuysa.
<laughs> Ay. Uçar uçar o. Uçar.
Ne uçurması ya? Sana konuşmayacağım yeter ya. Ben sevgilimi koyuyor.
Ya ama bebeğim, ama tatlım. Burası, ama
Hayır.
beni gıcık etti. Küçücük çocuk.
Tamam gıcık etti ama sonra bir söyleyebilirdim.
Küçücük çocukla böyle konuşamaz.
O sandı Baldız, o sandı Lena.
Ya of ya. Of ya.
Ona arıp özür dilersen sen de konuşabilirim.
Onun telefonu yanında değildi ki.
Burada.
O telefon benim.
Tamam işte ara söyle.
Onun telefonu yanında değil ki.
Yanında sen ara bir.
Alo. Ne yapıyorsun? Pardon.
Bir şey yapmıyorum. Ben sana küstüm Baldız.
Hangi ülkeye gittin?
Konya'ya gittim ya. Uçurdun beni.
Konya'ya mı? Orada güzel.
Evet Konya'ya.
Orada güzel eğleniyor mu? He.
Yo hiç eğlenmiyorum valla. Binalar üstündeyim, uçuyorum şu an.
Uçuyor musun? Peki.
Uçak ya. Ay uçak durur. Beni birazcık şey götürün. Diyarbakır'a.
Gerizekalı. Gerizekalı özür dilerim. Derim. <laughs>
Ne oldu?
Onu arabayla almaya gidiyorum.
Ay siz de kavga ediyorsunuz.
Git git.
Pavyon aşkım. Bir tanem. Dursan bir tanem. Benim canım.
Ay beni niye getirdin ya? Ya ben Konya'dan geliyorum. Sen beni nasıl uçurdun ya? Yanağım şişti.
Allah bana böyle yapmış. Getirdim senin eşini. Mızmızcı.
Ay abla da sen de bir kocaya kaptın ha.
Bu kocacıdır, asıkçıdır, bir tanecidir. Anca bir elimizin...
Ay benim sevgilim nasılsın?
Benimle konuşmuyorlar. Beni sevmiyorlar mı acaba? J.
Sen adın neydi?
Eda.
Ay abla geç oldu, hadi eve gidelim.
Evet kardeşim hadi gidelim. Sevgilim hadi gidelim.
Hadi.
Yok ben kalacağım ya. Aman ya yapma. Üzülüyorum. Üzülüyorum, yapma böyle. Ama siz hiç kimse benimle konuşmuyorsunuz. Ben eve gidiyorum. Nereye gidiyorsunuz? Gittiler ya. Of ya. Of gitme. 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 Ama gitme. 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 Ama ya. O zaman benimle konuşsun. Bacanak. Konuşacağız. Bacanak. Hani bacanakların bir tanesi. <coughs> Bacanak mı oluyor diyor bunlar. <sighs> Oğlum. Sen bu arada bir şey aklıma geldi. Bu videoda Murat da var. Murat da mı? Murat. Nasıl bir şey? Abi video çekeceğiz. Çok yaşa. Sen de gör. Şimdi biz hepimiz geleceğiz size. Sizde yatsa kalacağız. Bizim yatak yok o kadar. Birkaçımız koltukta yatar. Biz üçümüz Lisa'nın yanında yatarız. Papyon kendi yerinde yatar. Bebek de kendi yerinde yatar.
O aramızda bir tanesi yerde yatmalı. Mani mani tamam. Ay bu da gitti. Az kokusu oldu. Tamam yat. Tabii ya haram. Abla senin manita nerede manita? Yok ya ben onu sevmiyorum ya gıcık. Ben bu çocuğu yutacağım. Kalkın çocuklar. Bunu çıkarayım çocuk. Öldü sıcaktan. Seni emzik çık. Emziği tutmuş, dişleri de yok bir de. Oh benim annem dilini mi çıkardı? Amzik takma ya bir kere de. Şapka. Anam çok tatlı oldu. Uyu. Ama şapkala uyunmaz. Burada kalsın. Allah gitti. <clears throat> Evet ben uyuttum. Ay askolar. Şimdi ben kırıcımın yanına gidiyorum. Ona fısıltayım. Bye. Onun kalbini kırmış olabilirim. Birazcık. Allah'ım sen böyle birilerine nasip etme ya Rab. Her saniye sesi değiş, ayrı bir sese sahip oluyor bu kız. Oğlan. Ha, keşke biz evlensek, bu da bizim çocuğumuz olsa. <coughs> Tamam ya ne dedim. Of ya. Çocuk bakmayı çok istiyorum. Gerçekten mi? Evet ya. Aa, o zaman benim bebeğime sen gün boyu her gün sen bak. 3 nokta üst üste. <sighs> Tamam. Şimdi. Olur. Yuppi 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 yuppi. Bir video çekelim. O videoda da bu baba olsa ben anne olayım. Sen bebeği de bebek olsun. Tamam olur. Okey. Ben okeyim. Dünden razıyım. Hadi biz kaçar. Videoyu çekmeye başlayın. Var da.
Görüşürüz. Hadi biz gitmeyelim ya. Gidin. Gidin, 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 gidin. Evet tamam gidiyoruz. Gidelim. Papyonu da alın. Tamam. Ama papyonu almayın. Ya bir gönderirler bir geliyor. Bu arada kanala abone olmayı, tintini açmayı, link atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne?